Çok kıymetli dava arkadaşlarım, ilçe başkanlarım, il, ilçe yönetim kurulu üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri ve muhterem misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ülkemizde onurdan yoksun bir siyasi topluluğun etkisi altında kalmış bir kitlenin olduğunu yaşadığımız bu dönemde görüyor ve gözlemliyoruz. Kuzu postuna bölünmek, dolambaçlı ve mesnetsiz iddialar yayarak siyaset yapmak normalleşmiş durumda. Ancak hiç sorun değil. Biz iyiler onurumuzdan, haysiyetli duruşumuzdan, zerre duruşumuzdan ödün vermeden savaşmaya, çalışmaya devam edeceğiz. Mutlak suretle bir kazanın, bir de kazananın, bir de kaybedenin olacağı, ancak bizim yani en iyi yönetim hak eden hepimizin kazanacağı bir yarışa daha giriyoruz. Kaybedilen yerlerde şahsiyetlerin değil, ülkemizin olacağı aşikardır. Yanlış politika ve yatırımlar yönetim ülkemizin geldiği durum ortada. Bilinçli, onurlu ve iyi arkadaşlarım. Korkusuzca savaşarak sonuca gitmek için en iyi, en kararlı mücadeleyi ülke çapında verecektir. Buradan güzel Denizli'mizde yaşayanlara seslenmek istiyorum. Amacımız millete hizmet etmek. Amacımız Denizli'mize, ülkemize hizmet etmek. Bizler şahsi menfaat hesaplarıyla değil, millet yolunda hizmet ediyoruz. Bizler Türk milletini muasır medeniyetler seviyesine çıkartmaya ant içtik. Bize gönül verenlere söz veriyoruz. Atamızın mirasına sahip çıkmaya ant içtik. Genel Başkanımızın dediği gibi kapımız herkese açık değil. Atatürk'e düşman olanlara, Cumhuriyet değerlerini hiçe sayanlara, Hatay Arap şehridir diyenlere, demokrasimizin ilk 4 maddesiyle sorun yaşayanlara kapımız kapalıdır. Ünvanımız kanımızdır, sermayemiz canımızdır, yükümüz imanımızdır. Vatan emrederse durmayız, cenk ederiz. Şöhret, ad, şan bize yasaktır. Biz gözü bağlı gidenleriz. Rotamız net, pusulamız millet. Mübarek kandilinizi kutlar, dualarınızı kabul olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim. Sözü çok uzatmak istemiyorum. Sarayköy Belediye aday adayımız Ahmet Çelik'e söz vermek istiyorum.
Değerli arkadaşlar, sözlerime başlamadan önce hanımı şöyle almak istiyorum çünkü ben belediye başkanıyım. Hanım.
Çok teşekkür ederim. Şu anda burada bulunamayan Sayın Vekilimize, değerli il başkanıma, değerli ilçe başkanlarıma, merkez ilçe başkanıma, Pamukkale ilçe başkanıma, ilçelerin ilçe başkanlarına, dışarıdan gelen misafirlere, basınımızın güzide temsilcileri sizlere önce sizlerin huzurunda teşekkür ederim. Bu mutlu günümüzü de bizleri yalnız bırakmadığınız için sağ olun, var olun. Tüm arkadaşlarımın mübarek kandilini kutlar, herkese hayırlara vesile olmasını dilerim. İnşallah bu hayırlı günde hayırlı işin temeli atılmıştır. Sağ olun. 31 Mart 2024 Belediye Başkanlığı Mahalli İdare Seçimlerine 14-28 Mayıs 2023 tarihinde genel seçimlerde Denizli, Türkiye'de en iyi oylardan birini alan Denizli'mizin bir ilçesinin ilçe başkanı. Allah'ın izniyle bu işe inanacağımıza kanaat getirdim ve belediye başkanlığı adaylığımı koydum. Değerli arkadaşlar, çünkü belediye başkanlığı çok kutsal bir görevdir. 99-2004 yılları arasında Sarayköy Belediye Başkanıydım. Ufak bir talihsizlik yüzünden belediye başkanlığımız bitti. 20 yıldır Sarayköy'e yapılamayan 20 yıl önce biz yaptık. Onları çok fazla teferruatla girmiyorum. Sinyalizasyondan tutun jeotermaline kadar. Gece araçlar Denizli'ye gelip gitmeyen araçlar varken halk otoları kurarak Sarayköy'de ilk yapılamayanları yaptık. İnşallah bunlar gibi bomba projelerimizle tekrar aday olduk, tekrar geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz Allah'ın izniyle. Allah bize bu mutlu günümüzde, kutlu günümüzde desteklerini, yardımcılarını esirgemesin inşallah. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Biz yapacağız dediğimiz zaman yaparız. O zamanın başbakanları şu jeotermali bırak, Sarayköy'ün çehresine bak dediğinde ben jeotermal yapacağım diye tutturdum. Ama Sarayköy Kendiniz biliyorsunuz, burada bulunan ve Sarayköy halkı biliyor. Türkiye'de 4-5 yerden biri. Bunun gibi Sarayköy'e yapılacak çok işler var. Allah'ın izniyle bu işlere yapmak için talip olduk. Allah bize inşallah yardımcı olur. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.